Merhaba değerli takipçiler. Bazılarınız hala soruyor, Bilal abi hanker var mı yok mu? <laughs> Bu kadar olan bitenden sonra, bu kadar ispattan, kanıttan sonra hala emin değilsiniz öyle mi? Bazıları için söylüyorum. Peki o zaman şu dün, e, dün İstinye'de spor salonundan çıkarken muhabirlere yakalanmalarını, aynı spor salonundan çıkarken peş peşe muhabirlere yakalanmalarını konuşalım sizlerle. Bakalım şimdi inanabilecek misiniz Hanker'in varlığına? Ee, biliyorsunuz önceki gün aynı spor salonunda, her zaman gittikleri spor salonunda birlikte aynı anda ayrı ayrı storyler attılar. Kendi hesaplarından Hande Erçel ve Kerem Bürsin e, storyler attılar. Böyle olunca tabii bir anda sosyal medya takipçileri, herkes çok sevindi. İşte birlikteler, birlikteler, birlikte aynı spor salonuna gidiyorlar. Aynı anda paylaşım yapıyorlar. Birbirlerine göndermede bulunuyorlar. Kerem Bürsin'e yazmış Hande, burada bu kahve de var. Kahve de gelmiş buraya bu spor salonuna diye. Ee, Kerem Bürsin'e etiketlemiş. Birbirlerine göndermede bulunuyorlar. Ee, ve böyle bir sevinç dalgası Hanker'in varlığıyla ilgili fanlar arasında. Ancak öte yandan gazeteciler bu aynı anda paylaşımı görünce sizler bizler gibi sahada çalışan muhabir arkadaşlar da görüyorlar bu paylaşımları. Görünce hemen fırlamışlar. Kimler fırlıyorlar? Gazeteciler. Nereden fırlıyorlar? Boğaz hattında devamlı görev yapan gazeteci arkadaşlarımız var. Magazin muhabiri arkadaşlarımız var. Özellikle Bebek'te konuşlanırlar. Çevrede de bir şey olduğu zaman hemen oraya intikal ederler hızla. O Bebek'teki muhabir arkadaşlar, televizyon kameramanları, gazete muhabirleri hemen fırlıyorlar İstinye'ye. on dakikada oradalar. Ne olacak beş on dakika içinde? Hemen fırlıyorlar ve spor salonunun kapısında bekliyorlar. Önce Kerem Bürsin çıkıyor ve Kerem Bürsin'e mikrofonu uzatıyorlar. Kerem Bürsin şaşırıyor tabii onları karşısında görünce. Ee, ve soruyorlar muhabirler. Eğer siz değerli takipçiler, şunu söylemek istiyorum. Yani şaşırıyor Kerem Bürsin dedim ama siz aynı spor salonundan aynı anda story atarsanız muhabirler oraya uçarak gelirler. Ve bundan da doğal bir şey yok. Çünkü Türkiye'nin en ünlü oyuncularısınız ve en gündemde, gündemin zirvesinde yer alan oyuncularısınız. Kerem Bürsin ve Hande Erçel. Ve fanlarınız kadar muhabirler de hem gazeteci olarak merak ediyorlar hem de birey olarak, fert olarak merak ediyorlar. Yani aşk yaşadığınızdan artık pek çok kişi emin de ne açıklayacaksınız, ne söyleyeceksiniz, bu konuda ne zaman konuşacaksınız? Böyle bir merak var kamuoyunda ve gazetecilerde. Sizler de ısrarla saklıyorsunuz. Çok komik bir şey oldu değerli takipçiler dün. Dün Kerem Bürsin canlı yayın açtı ya, diğer bundan önce çektiğim E, videoda var o ve e, Tuğçe de onu, o canlı yayının tamamını kaydedip ay, ay, aynı zamanda paylaştı. O da video olarak tamamını izleyebilirsiniz. Can, son canlı yayının. E, bitirirken dikkat ettiniz mi? Ne diyor Kerem Bürsin? Günfer de kızıyor diyor. Günfer de kızıyor diyor. Günfer biliyorsunuz Kerem Bürsin'in menajeri. <laughs> Niye kızıyor? Çünkü e, yani canlı yayın açtıkları zaman e, pot kırıyor Kerem Bürsin. Bir şekilde bir pot kırıyor. İlişkiyle ilgili de kırıyor. E, kendi iş, işiyle ilgili de kırıyor. Birlikte yaptıkları işle ilgili de kırabilir. Sosyal hayatla ilgili de işte en son bu koronavirüs konusunda e, bir tepki çeken sözler söyledi. Kendini tutamadı. Haklı, bin kere haklı. En çok da ben yazdım ve ben anlattım haklı olduğunu. Hala da söylüyorum. Bin kere haklı. İşte Türkiye'nin geldiği nokta ortada. E, Günfer de Günfer de e, Günfer, Günfer, Günfer. Kibariye'nin bir damadı vardı. Rahmetli oldu o damat. Kibariye'nin annesinin, Kibariye'nin bir eşi vardı. E, Kibariye'nin annesi e, ne diyordu biliyor musunuz o eşine? Şoförmüş adam. E, şoför olduğunu kınıyor ve arası iyi değil damadıyla. Şoför, şoför, Günfer, Günfer. Ben de öyle diyorum Kerem Bürsin'in e, menajeri sevgili Günfer'e. Günfer girme, girme, karıştırma, kesme canlı yayını. Bırak konuşsunlar, bırak anlatsınlar. Ne patlatacaksa patlatsın Kerem, anlatsın artık aşklarını. Günfer yapma. Günfer de tabii işleri düşünüyor. O da haklı. İşler bozulacak diye endişe ediliyor, ediyor. Yani Fox bir şey der, yapımcı bir şey der, dizinin yapımcısı. Ee, ne bileyim ben, gelecek bir iş etkilenir, olumsuz etkilenebilir, gelmez. Yani e, çok dikkatli olmak lazım. Günfer, Kerem Bürsin'in kendi başına yayın açmasına bozuldu aslında. O da sizin bizim gibi şok oldu. Ona da bildirim gitti, şok oldu. O da öyle yani e, haberdar oldu. Neyse, spor salonuna dönecek olursak, spor salonunun kapısında evet e, gazeteciler soruyorlar. Ne diyorlar? Şuradan okuyayım size. Spora bile beraber gidiyorsunuz. Aşk söylentilerine ne diyeceksiniz? Spora bile beraber gidiyorsunuz. Hande Hanım'la aşk söylentilerine ne diyeceksiniz diye soru soruyorlar. Güzel bir soru. Herkesin sorduğu, kafasındaki soru. Kerem Bürsin o e, sevgilisinin yanında çocuklaşan, masumlaşan, kedileşen, sevgilisinin yanında kahkahalar atan, Kerem Bürsin olanca ciddi tavrını takınıyor ve bu konuyla alakalı bir gelişme olursa haberdar olacaksınız. Tıpkı e, Aslı Enver'le sevgili olan o zamanlar Murat Boz'un yaptığı gibi evleneceğimiz zaman haberiniz olur, evlendiğimiz zaman haberiniz olur. Çocuklar. Çocuklar hep sorardı muhabirler Murat Boz'a. Aslı Enver'in yanında da sorarlardı. Yalnız gördükleri zaman da Aslı Hanım'la ne zaman evleneceksiniz, evlenecek misiniz? Evlendiğimiz zaman haberiniz olur. Şimdi Kerem de mecburen Gunfer kızmasın diye, yapımcıya bir söz gelmesin diye bu konuyla alakalı bir gelişme olursa haberdar ol. Ya ne gelişmesi olacak artık Kerem Bürsin. Doya doya, doyasıya Allah daha da mutlu etsin. Yaşayın tabii. Aşkınızı yaşıyorsunuz. E, gelişme olacak dediği, yani açıklamak istersek haberdar olacaksınız. Ben zannetmiyorum. Bakın Bilal Özcan söyledi derseniz bu iş onların açıklamasına falan kalmayacak. Bu iş patlayacak. Bir şekilde patlayacak. İnşallah benden patlar. Ee, ben <laughs> benden patlar derken yani e, aşk sevgili oldukları açığını inşallah bana verirler bir şekilde ve benim takipçilerim hak ediyorlar bunu ilk kez duymaya. E, çünkü gece gündüz bana yazıyorlar ve sağ olsunlar videolarımı izliyorlar. Sürekli olarak Instagram'da soruyorlar, D M'den yazıyorlar, yazılarımı takip ediyorlar internet sitemde. Ee, ve eminim değerli takipçiler, yakın bir zamanda onların sevgili olduğunu gösteren delil bizim elimize gelecek. Bu konuyla alakalı bir gelişme olursa haberdar olacaksınız. Sana hiç yakışmıyor Kerem Bürsin böyle ciddi cevaplar vermek. Gazeteci aşk haberlerini yalanlamıyorsunuz da diyor. Çok güzel. Yazıyoruz. Aşk yaşıyorlar. Sevgililer onlar. En çok ben yazıyorum. Benden başka hiçbir gazeteci yazmıyor. Çünkü bilmiyorlar, emin değiller, güvenmiyorlar kendilerine. Araştırmamışlar çünkü. Ellerinde kanıt yok. Yarın bir gün Kerem Bürsin yok öyle bir şey dese bu var diyecek kanıtları yok ellerinde. Bende böyle kanıt. Bende böyle. Böyle kanıt. Aşk haberlerini yalanlamıyorsunuz da diye soruyor gazeteci. Kerem Bürsin çok konuşmaya gerek yok bence diyor. İşte bak burada söylüyor. Burada bak Kerem Bürsin olanca ciddiyetiyle cevap verirken itirafta bulunuyor. Çok konuşmaya gerek yok bence diye kestirip atması aynı zamanda yeter uzatmayın demek. Ama zaten her, her şey belli değil mi koçum? Ne sorup duruyorsun da demek. Zaten aşkımız ortada değil mi delikanlı? Ne sorup duruyorsun, ne uzatıyorsun, ne tıraş yapıyorsun? Sen de gerilme, bizi de germe işte. Şimdi zamanı değil, açıklayamıyoruz demek. Anlıyor musunuz değerli takipçiler?
Ve Kerem Bürsin oradan ayrıldıktan bir süre sonra Hande Erçel çıkıyor spor salonundan. Kapıda gazetecilerin beklediğini haber aldıkları için beraber girdikleri, sarmaş dolaş girdikleri balkondaki teyzenin, balkondaki teyzenin birkaç önceki videoya bakarsanız gördüğü ve anlattığı spor salonuna girişleri, sarmaş dolaş, kapıda gazetecilerin beklediğini anladıkları için, öğrendikleri için çıkarken ayrı ayrı çıkıyorlar. Hande, Hande Erçel aynı sorular ona da soruluyor. Ee, birlikte spora geldiğinize göre sevgili haberleri doğru değil mi? Ne diyorsunuz bu konuda diye. Olduğunda haberiniz olacak arkadaşlar diyor. Bu konuda bir açıklama yapar mısınız? Beraber gidiyorsunuz. Aşk söylentileri ne diyeceksiniz? Olduğunda haberiniz olacak arkadaşlar. <laughs> Ne oldu da haberiniz olacak? Yani yalanlamıyor. Yok demiyor artık. Bütün gün çalışıyoruz. İş için beraberiz. yirmi dört saat iş setteyiz demiyor artık. Olduğunda haberiniz olacak arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu ne demek? Haber vereceğiz arkadaşlar. Yani mesela bir yere bir mal ısmarladınız değerli takipçiler. Ve diyorsunuz ki kargo firması gelince bana lütfen haber verin, haberim olsun diyorsunuz kargo firmasına. Mal İstanbul'a inince lütfen benim haberim olsun, bana ulaşın diyorsunuz. Onlar diyor ki evet geldiğinde haberiniz olacak, geldiğinde haber vereceğiz size. Yani bu kadar somut. Gelince, gerçekleşince haber vereceğiz size. Bu kadar somut. Yani ısmarladığınız gelince haber vereceğiz. Burada diyor ki zaten aşk yaşıyoruz biz. Açıklamaya karar verdiğimizde haberiniz olacak arkadaşlar diyor. Bunun da açılımı bu. Peki değerli takipçiler, beğendiyseniz beğen yapın. Kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Olur mu? Hanker var.